Gidin buradan. Bilekliğim bendedir. Belki bendedir senin bilekliğin.
Öyle mi?
Öyle. Gelesin alasın. Ama verme.
Niçin?
Bir sandala oturmuşuz geceyini.
Verirsen kalmaz bana. Bir daha görem seni.
Gideceğiz.
Zaman tutuşmuş mekan yanıyor. Bir salkım üzüm akıyor damarlarım.
Sen söyle bakalım. Güzelin başına açacağı belaya hazır mısın?
Bahçeler bağlar, harman yanıyor.
Hazır mıyım bilmeyeyim dedi ama
Bir salkım üzüm akıyor damarlarımda.
galiba razıyım.
Sen gidiyorsun, imkan yanıyor. Bir dağ yıkılıyor içerimizde.
Benim kalbim ağrıyor dede.
Git dedin, gideceğiz.
Bir çiçek büyütmüşüz çatıya sığmaz.
Hayat insana yapmak istemediklerini yaptırıyor dede.
Ne sevmekten korkmak, ne zulümden korkmak bize yakışmaz.
Biz seninle sevgili değiliz. Ben kimseyi sevmem. Aşık falan da değilim ben kimseye. Aşık mı oldun sen?
Ne sevmekten korkmak, ne zulümden bize yakışmaz.
Adınızı da öğrenemedim.
Söyle bir kırık hava döneyim,
Jovanka.
Jovanka.
turna uçsun içimde. Ben seni nasıl sarıp nasıl seveyim, hayalimde düşümde.
Senin ne kadar güzel bir kalbin vardı.
Ama bazen de peşinden gitmek istediğin şeyden kaçmak zorunda bırakır insan.
Söyle bir kırık hava döneyim, turna uçsun içimde.
İstediğimiz oldu Ertan.
İstediğimiz oldu mu Jovanka?
Ben seni nasıl sarıp nasıl seveyim, hayalimde düşümde.